Değerli kayıp yakınları, sivil toplum örgütünün değerli kıymetli temsilcileri, sevgili insan hakları savunucuları, hepiniz kayıplar bulunsun, failler yargılansın, adalet arayışımızın sekiz yüzüncü haftasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere, kamuoyunun takip ettiği üzere Mayıs ayı özellikle zorla kaybetmeler konusunda birçok defa alanlara çıktığımız, taleplerimizi dile getirdiğimiz bir aydı. İki hafta önce İstanbul'da Galatasaray Meydanı'nda Cumartesi insanları bininci haftalarını, bininci haftaları nedeniyle tekrar Galatasaray Meydanı'na çıktılar. Biz de bugün on beş yılı geride bırakıyoruz, sekiz yüzüncü haftayı geride bırakıyoruz. Bu rakamlar aslında bin haftadır biz Galatasaray Meydanı'na çıkmaktan memnun değiliz. sekiz yüz haftadır biz Koşuyolu Meydanı'nda bir araya gelmekten dolayı memnun değiliz. Bu siyasi iktidarın Türkiye'de yıllardır bu talebe kulağını tıkayanların bir utancıdır. sekiz yüz haftadır kayıp yakınları Diyarbakır'da yakınlarının akıbetini öğrenmek istiyorlar. Zorla kaybetmeye, faili meçhul cinayetlere kurban giden yakınlarının etkili soruşturmalara, faillerin etkili soruşturmalara soruşturmalarla yargılanmalarını istiyor. Hala yüzlerce ailemiz bir mezar taşına bile sahip değil. Bu taleplerimiz bu organize suçu işleyenlerden bunun hesabının sorulmasıyla ilgili. Bugün burada fotoğraflarını taşıdığımız, hikayelerini okuduğumuz insanların hiçbiri adli vakalarla kaybettirilmediler. Tamamı devletin organizasyonunda, devletin desteklediği paramiliter güçler tarafından zorla kaybettirdiler. Cinayet, faili meçhul cinayetlere kurban gittiler. Bu salt bizim iddiamız değil. Göstermelik de olsa açılan yargılamalarda dinlenen tanıklar, itiraf eden kamu görevlileri, bu suçları itiraf eden kamu görevlileri defalarca bu husustan bahsettiler. Dargeçit katliamı davasında bu beyanlar dosyalara girdi. Lice katliamı davasında, JITEM ana davasında bu beyanların tamamı dava dosyalarına girdi. Ancak Türkiye'de gerçek anlamda bir geçmişle yüzleşme iradesi ortaya konulmadığı için bu davaların tamamı cezasızlıkla sonuçlandırıldı. Bizim mücadelemiz mahkeme koridorlarını, alanları aşan bir mücadele. Her koşulda bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ta ki tek bir kaybımızın akıbeti son akıbeti karanlıkta kalmayana kadar. Çünkü biliyoruz ki bugün burada bulunduğumuzdan çok daha fazla yüreği bizlerle atan, bu mücadelenin takipçisi, destekçisi olan insanlar var. Hepsine sekiz yüzüncü Haftamız vesilesiyle bu mücadelede bizi yalnız bırakmayan hak savunucularına, siyasi parti örgüt temsilcilerine, meslek odaları temsilcilerine, kayıp yakınlarına, cumartesi insanlarına hepsine mücadelelerinden dolayı bir kez daha Diyarbakır İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi adına teşekkür ediyorum. Sözleri çok uzatmadan bu hafta e, kayıp yakınlar, aramızda bulunan kayıp yakınlarından bazı annelerimiz görüşlerini sizlerle ifade edecek. Önce e, Ali Tekdağ'ın kardeşi İffet Ana, İffet Mutaş bu sekiz yüz haftalık mücadelede yaşadıklarını sizlerle paylaşacak. Daha sonra da bu hafta hikayesini işleyeceğimiz Vasıf Öztürk'ün eşi Lafife Öztürk bu süreçte yaşadıklarını sizlerle paylaşacak. Akabinde de her hafta olduğu gibi bu haftaki kayıp hikayemizi sizlerle paylaşacağız. Teşekkür ediyorum ilginiz için. Evet, tamam, evet. Tamam.
Em giş bi xêr hatin ser ser û ser çava re hatin. Wan hûn zanin ku em ji bo îsal çend sal e qeyîbê me hene, birayê me qeyîb in. Em îro hatine mîna ku em bên ser mezelê xwe. Ji me re yanî viya biye tedî ça pêşembe em derin ser mezelê xwe. Roja cumertesiyê jî ji me re biye roja pêşembe em dê ser mezelê xwe. Ez bû çend hefteyan kir hesiz bûme natim. Te digot qey min tişkî xwe winda kiriye. Ez xwişka Elî û Mihemed me. Ji xwe du heb birê me bûn her du jî. Dewletê qey yek qeyîb kir yek jî li Dirtola Baxlera. Yanî here pastexana xwe berdanekê. Birê me jî Elî Tekdağ nozdeh car girtin, girtina wê çaxê ji notî ji heştê heta notî, not û çara. İşkence ku dî kesê nedî û giş xwe zanim pê nehewce ez bêjim. Sonuca sonuç nozdeh car girtin dora bîsta. Wî hinda kirin. Ez heta dünyayê sax bim ez ê li pey herim. Ez heta serê xwe bidim ber serê wan jî ez ê li pey wan bim. Heyata min ser wan here ez ê li ser wan pey wan bim. Ez wan ji bîr nakim. Divê navêna Sîlwan û Diyarbekir nava tarlekî de kirine binê erdê newalkî de kiye. Em estiyê birê xwe dixwazin, em birê xwe dixwazin. Em saxî dixwazin heta em estî û mezelî jî dixwazin. Ez çiqas riya Sîlwan re derim ez diqîrim. Ez serê xwe dixim pacê. Ez dêm Elî, Elî, Elî birê min. Tu min dibînî ez te nabînim. Serê xwe ji binê xuliyê derxe li xwişka xwe mêzeke.
Serê xwe bilind nake, ema dewlet zane di ku de ye. Bira dewlet derxe. Em heta sax bin em ê li pey bin. Em li estiyê wî digerin, gere estiyê bide me, mezel bide me, em jî weka em jî weka însanê dinyayê de çi hene derin ser mezelê xwe, em jî deme ser mezelê xwe. Îro fotoğrafê me bûne mezel. Me du meha min û diya xwe, pîreka wî qîza xwe. Em çûn wê çaxê mehkeme li dewsa ew kê bû, li dewsa doğum xestexanesiya kem bû. Me du meha bir wîrê dey qîska ber derê sawcî. Me nas kir pêşiya me, dihat pêşiya me digot Elî Tekdağ tune tune tune. Elî Tekdağ destê we da bû. Yani em hew di birayê me û me her diya jîn da kir. Îro wesa eyd tê, kayê çawa be. Xel dere mala birayê xwe. Ê me ne bira neka ne gedê bira, gedê birayê jî çû. Mala birayê ji vir çiye, kes kî tune. Em herin kê dirê? Xwedê heqê me neyle înşallah û rehman dikim. Heq û hiqûqê me nemîne. Em heta sax bin em ê pey heq û hiqûqê xwe bin, em helal nakin. Em dewletê helal nakin ha. Çimkî me bê bira hiştin. Xwedê heqê me û birayê me tev ji wan bigire înşallah û rehman dikim. Bavê min, bavê me avitin ser malê digot ka Elî Tekdağ, Elî Tekdağ. Bavê min got Elî Tekdağ destê we de li peyna xwe ser dilê bavê min xistin, bavê min ji piya da xistin. Heta mir jî destê me da ser dilê xwe digot law derbê cî girtiye. Bavê me dimek kişan, bavê min bavê min jiyana xwe ji dest da. Yani me her tiştî diya, me her tiştî. Em ji bîr nakin. Kur'an'a nexweş meşê meşê
Tamam dayı bese sağ ol. Tamam bana bese.
Bir kelime böyle. Bir kere
Tamam.
Gelek spas kim ji we re godariya min kir, ez in kêr hes.
Ez pîreka Elî Tekdağ im. Elî Tekdağ îskenca kî dî kesê nedî. Wera îskence pê kirin, heta şûjinê doşega jî di nigê wî ra kiribûn heta çoka wî. Bi ceyranê kûçka digot li ser cama kûçka berdan me. Elî Tekdağ pir îskence dî. Nozdeh car hate girtin, cara bîstî hinda kirin. Elî Tekdağ subayê wan îtiraf kir, li Diyarbekir me îskence kiriye, me li Sîlwanê îskence kiriye, xeber nedaye. Me silah berdayekê kuştiye, kiriye devê nehîrkî.
Nehir ku derê derxin ortê. Em cenaze xwe dixwazin, estiyê xwe dixwazin, kanî heta kînga kî dibe bira be, gedê we hene, her tiştê we hene, hûn çima xwedî dernakevin? Me gedê me yetîman. Îro çi dibe bira bibe, îşkenca kî min û gedê xwe jî dî kesê nedî. Me jî dikuştin, me jî birin ser riya Sîlwanê, ser ser riya Çinarê, Mardin Çinarê, Newalekî. Hingî li min xistin, çima tu derdikevî televîzyon û ewka tu Elî Tekdağ ew dikî. Em ê te jî bikujin, bişînin hinda Elî Tekdağ, Mihemed Mistefa. Em heta sax bim, heta sax bim. Em ji pey wan naqetim, heta em cenazeyê xwe nebînin, estiyê xwe nebînin. Yani îro nikarim bêjin me nekiriye. Îro subayê wan îtiraf kir. Herin bira subayê xwe bidin xeberdanê. Îro nikarim bêjim me ewan nekiriye. İnsan ki nozdeh car bê girtin cara bîst kî hinda dike. Bira derxin ortê. Sağ mirî. Bira derxin ortê. Em esliyê xwe dixwazin, mezelê xwe dixwazin, xweliya xwe dixwazin. Kanî ku da birin? We estiyê we goştê me xwar, estiyê me xwar. We ku da bir, we kir ku derê? Derxin ortê. Ez dixwazim em heta sax bin, heta gedê me sax bin, êl pey bimeşin. Çi kir bû ji we re? Çi kir bû? Derxin ortê. Hava subay heye, herin mada eger em rast nabêjin, herin subay xwe bipirsin. İşkencakî got me pê kir, em nikarin xeber din, em nikarim rakevim, ez nikarim ew bikim, îtiraf kir da qestê. Bira herin derxin, Elî Tekdağ li kuya derxin. Ez cenazayî dixwazim, mezeleyê dixwazim, xweliya wî dixwazim. Derxin ortê. Behse da. Di hundirê malê de wer dikirin, daha derê me dişkan diketin. Me çi kiribû, me çi kiribû? Derxin ortê. Em dixwazin. Spas dikim ji bo we gişa, ji bo malbatê şehîda gişa, sersaxiyê dixwazim. Em dev jê bernadin. Em ê li pey şehîdê xwe bin, li pey wan bin. Heta sax bim, heta sax bim, em ê li pey wan bin. Spasiya min ji gişa re. Sağ olun.
Vasıf Öztürk'ü. Vasıf Öztürk var sî salî ye wî birine çûne. Em nizanin yani heta îskenca Licê jî birine. Nezareta Licê. Em li pey çûne divê me nediye. Em li kîjan qereqolê kîjan ciyê ku yanî hindaviya birinê ki em diçin dibêjin divê me wî nediye. Vay sî salî wî ye bavê şeş heft zarok bû. O operasyona evkê Borlo wî birû çû. Operasyona Borlo. Kirin helikopterê, çavê girêdan kirin helikopterê û birin çûn ewro îro. Me hestiyê wî jî nediye, me tişkê wî jî nediye. Îca em dawa hestiyê xwe dikin. Hestiyê me em heta sax me em ê li pey hestiyê xwe bin. Êdî ji xwe saxbûna wan tune ye. Em hestiyê xwe dixwazin. Awan e wele ka dî bêjim çi? Vay sî sal e em pey dawa xwe ne tişkî tune ye.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın, kayıp yakınları sekiz yüzüncü hafta oturma eylemi. Kayıp Vasıf Öztürk. Olay yeri Diyarbakır Kulp. Olay tarihi bir Haziran bin dokuz yüz doksan dört. Evli ve altı çocuk babası olan Vasıf Öztürk, Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Uzunova köyünde ikamet ediyordu. bir Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bolu Tugayı'na bağlı operasyon yürüten askerler, Salkım mezrasında bulunan Vasıf Öztürk, Cembeli Tuncer ve Efendi Şen isimli köylüleri gözaltına alır. Aynı gün civardaki birkaç köy daha askerler tarafından baskın yapılır. O gün gözaltına alınanlar bir gece köyün okulunda tutulur. Vasıf Öztürk'ün teyzesinin oğlu Cembeli Tuncer ve Efendi Şen sabah serbest bırakılır. Fakat Vasıf Öztürk ise elleri ve gözleri bağlanarak askeri helikoptere bindirilerek Kulp'a götürüleceği söylenir. Daha sonra aynı dönemde gözaltında tutulan bazı görgü tanıkları Vasıf Öztürk'ün Lice Jandarma Karakolu'nda olduğunu ve kendisine işkence edildiğini belirtir. Yine görgü tanıklarının beyanına göre Lice Jandarma Komutanlığı'nda yirmi beş gün gözaltında tutulur. O tarihten bugüne Vasıf Öztürk'ten, Öztürk'ten bir daha haber alınamaz. Ailesi olaydan sonra Kulp Jandarma Komutanlığı, Lice Jandarma Komutanlığı, Diyarbakır Merkez Jandarma Komutanlığı, Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi, Diyarbakır Valiliği ve OHAL Bölge Valiliğine başvuruda bulunarak Vasıf Öztürk'ün akıbetini sorar. Ancak ailenin yaptığı tüm girişim, girişimler sonuçsuz kalır. Diyarbakır Valiliğine bağlı OHAL Bürosu ailenin başvurusuna on dört on bin dokuz yüz doksan dört tarihinde yanıt olarak olağanüstü hal bölge valiliğine vermiş olduğunuz ve valiliğimize intikal eden yirmi altı sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dört tarihli dilekçenizde Vasıf Öztürk'ün Kulp ilçesi Uzun, Uzunova köyünde bir arkadaşıyla jandarmaca gözaltına alındığı ve kendilerinden bir daha haber alınamadığından bahisle konuyla ilgili olarak yaptırılan tahkikat neticesinde oğlunuz Vasıf Öztürk'ün herhangi bir nedenle gözaltına alınmadığı, aranan şahıslardan olmadığı anlaşılmıştır der.
Bizler hem kayıp yakınları hem hak savunucuları olarak otuz yıl önce gözaltında zorla kaybedilen Vasıf Öztürk için adalet istemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Vasıf Öztürk'ün akıbeti açıklanana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi de gözaltında zorla kaybettirilen Vasıf Öztürk ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.